Ya bura daha iyi olduğu için yüksek daha iyi daha iyi, güzel huzurlu oluyor burada oluyorum. Onun için Gece sene kar yağdı buraya 5 Şubat'ta. 5 Şubat'la 18 Şubat arasıydı. 3 hafta dışarıda çıkamadım. Aşağıya gidemedim. Hemen kapıya çıktım. Aşağıya gidemedim. Bu camlar, kapılar kapandı mesela. Şu kapıda girdim, açtık püreyle. Buradan açsam içeri kar girecek, olmuyor. Şurada bir kapı var, oradan girdim, açtım kapıyı. İki haftada bir, üç haftada bir giderim. yük yukarı olduğu için 6-7 saat. Bazı gece 12'de geldi, bazı gece 1'de tek başıma şu hedikle geliyorum bak. uzak <laughs>